Şiirle Gülümse programındayız. Şiirle gülümseyeceğiz. Kesinlikle gülümseyeceğiz. Çünkü şiirin adı Okyanusça. İçindeki volkanla denize dalarsan volkan volkan olur. Hem de deniz deniz. İçindeki şarkıyla yürürsen şarkı adımlarına karışır. Aklın yoldan çıkar. Aklın ormanlara, aklın sarkıtlara, aklın buzullara, aklın çöllere okyanusça karışır. Okyanusça karışmaya var mısınız? Okyanusça karışalım yaşama. Görüşmek üzere sevgili dostlar. Görüşmek üzere.